Kalp kırarsın aşk senin neyine? Bu şarkıyı sana tuttum, aç sesi dinle. Deli bile deli bile deli bile veriyor senden daha iyi kararlar. Deli bile deli bile deli bile.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere PUBG Mobile Lite'da vicdani retçi, yani beleş çorbacı unvanı nasıl alınır onu göstereceğim. Yukarıya da yazacağım. Kurallar nedir? Sıfır hasarlı bir oyun bitireceksiniz. Yani kimseyi öldürmemeniz lazım. Son adamı bile öldürmemeniz lazım. Son adamın kendi kendine alan ölmesi lazım. Onun dışında silah milah kullanmayacaksınız. Kimseye hasar vermeyeceksiniz. Onun dışında bot bile olsa öldürmeyeceksiniz. Onun dışında sadece kullanabileceğiniz şeyler sağlık eşyaları, bir de smoke, bir de flash bombası. Smoke'la flash bombasını kullanacağız. Son adamdan kaçmak için kullanabiliriz. Sağlık eşyaları da zaten alanın dışında dururuz herhalde. Onun için elinizden geldiğinde çok kalabalık olmayan ama güzel loot'u olan yerlere atlayın. Evet. Kapat. Arkadaşlık isteği atmak isteyenler atsın arkadaşlar. Onlarla bir video çekeriz. Böyle şey, ünvan şeyleriyle ilgili. Bunun için tek şeyde olmanız lazım. Tekli modda olmanız lazım. Neden? Çünkü takım arkadaşınız olursa son adamı öldürebilir. O yüzden son adamın kendi alanı ölmesi için takım arkadaşınız da olması lazım. Eğer takım arkadaşınızı öldürürse alamıyorsunuz ünvanını. Ben çünkü kaç tane bitirdim sıfır hasarla, alamadım. Burada şu adamı gördünüz, onu vuramayız. Kasmadan dolayı özür dilerim. Videoyu başlatınca çok kasıyor. Yani video olsun artık. Ya şu an sağ almamıza gerek yok yani arkadaşlar. Ya şu an arasam M4 bulamam da kullanmadığım için önüme hep M4 çıkıyor. Bir dakika. Adam gördüm. Ya abi. Bu video bu arada dördüncü deneyim bu videoyu. Öbürlerini hep öldüm. Şu an bu video izliyor ya. Büyük ihtimalle buraları lootladı hemen. Biz bir bitirmedik, adam haritayı bitirmiş olmaz. İstediğiniz içerikleri de video fikirlerini yazabilirsiniz. Abi Kar 98 çıkıyor karşıma ya. Şu. Ben bir an düşündüm kapatsam mı diye de. Aslında Kartal Gözü muanı da çekebilirdik o Kar 98'de. Buraları lootlamışlar ya. İstediğiniz ünvanları nasıl alabiliriz? Onun dışında video fikirleri, oyun. Yazın ne istiyorsanız. Hepsini çekelim yani. PUBG'den arkadaşlar yazın. Ana menüye önce gireceksiniz. Beraber oynayalım. Video çekelim.
Rank falan kasarız. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. İstediğiniz bütün videoları yazın. Hepsini çekeceğim tek tek. Şey hatırlıyor musunuz? Yıldız'ın bir videosu vardı şurada parkur. Yapalım mı? Burada o samanlık olmadığı için şuradan çıkacağız. Evet, hatırlarsanız şurada samanlık gibi bir şey vardı. Buradan buraya atlıyorlardı. Buradan böyle gelip şuraya atlıyorlardı. Buradan şuraya atlıyorlardı. Ama biz de PUBG Mobile'de Lite'da tutum olmadığı için yapamıyoruz. Oradan balkona geliyordu. Balkondan mı atlıyordu? Ha, balkondan şuraya gidiyordu. Burayı yapıyordu. Şey bandaj. Bandaj dermişim. Ben bu evleri lootladığım için ben az sonra geleceğim. Başka evlerde lootlayacağım. Video başlayalı 10 dakika oldu ve hala 40 kişi yaşıyor. 37 yani bizim dışımızda. Bol bol kit alın. Kit lazım olacak size. Sargı bezleri çok işe yaramaz ama. O yüzden bize bir sürü sargı bezi var, kit yok. Ama lazım olan kit. Kit lazım olduğu için de bir kit yok. Yani aramasam bir 30 tane falan kitim vardı yani, herhalde görmüştüm. Yani en fazla kill rekorum 7. Evet 7. 8 de olabilirdi. Ama o videoda hiç kit kullanmadım. Çünkü ihtiyacım olmadı. Şu an çok lazım olacak. Çünkü alan dışında kalacağımız için. Şu an 5 tane enerji az. Sıkma botçuk ya. Kimseyi vuramayacağız arkadaşlar. 897. Abi aramıyoruz. Hep M4 çıkıyor karşımıza ya. Oğlum bu bot gibi yürümüyor ha.
Alana doğru gitmem lazım. Burada şuradan arabayı alacağım. Abi sıkma. Botçuksun diye bir şey demiyorum. Evet, mükemmel bir yer biliyorum, oraya gideceğim. Siz de biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yani pusu için öneririm. Saklanmak için de çok güzel bir yere geldik. Evet, burada pusacağız. <laughs> Şaka, burada değil. Tam şu köprünün şurasına gideceğiz. Şurada bir tane ev gördüm. Belki kit vardı. Şuna bir bakayım. Şu an bizim için iyi yani. Evet, şu an çok fena bug. Şu an Aa, gördüm. Düştü aşağı. Arkadaşlar, gördünüz değil mi adamı? Onu vururdum ben. Ay ben böyle. Ya arkadaşlar, biliyorsunuz zaten şartları. Yaparsınız. Görüşürüz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Dur lan. Adımı göstereyim ben size. Adım şurada yazıyor arkadaşlar. ProGamerArda. PGA büyük. Görüşürüz. Gene kapatmayı unuttum.
Pump this party.